وعلى نور جميع الأنبياء والحمد لله رب العالمين.
Ver babana
ثم إلينا ترجعون. الله الله أكبر.
Ah yavrum, ah yavrum.
Yasin.
Ağlamayacağım sana. Bak güzel güzel. Yavrum çok seviyorum. Durun azıcık gelsene. Birazcık gel ya. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ablacığım bir dakika müsaade eder misin? Bir dakika, bir dakika bekleyin amca. Bekleyin lütfen.
Olur yüzünü öpeyim yavrum.
Şu an değil efendim, özür dilerim.
Ah ben her gün kimlere uğurlayacağım yavrum. Ah ben sana işe giderken her akşam dua ediyordum, her sabah giderken yavrum. Allah'ım benim duamı niye kabul etmemiş?
Maviş anacığım tamam.
Allah'ım, Allah'ım.
Tamam anacığım oturuyorsun. Hadi Maviş anne.
Ah yavrum sana doyamadım yavrum.
Maviş anne oturuyorsun.
Sana doyamadım yavrum. Sana, ah sana doyamadım benim güzel yavrum. Ah Allah'ım. Allah'ım sabır ver yavrum.
Şu arayı açalım lütfen.
Ah yavrum. Ah ben sana doyamadım yavrum.
Gelmesin, kimse gelmesin.
Ah kardeşin seni çok çabuk aldı yanına.
Azıcık geri çıkar mısınız?
Ah benden çok seviyormuş yavrum. Ah yavrum. Ah yavrum benim.
Müdürümüz o tarafta, görün çıkın. Ablacığım sizi de böyle...
Razı olsun. Sağ ol. Para
Söyleyin de buradan doğru alalım. Orası şişti çünkü.
Ah.
Böyle böyle efendim.
Hayatını kaybeden, vatanını ve milletini korumak için, onları muhafaza etmek için onların canını okuduğumuz Kur'an ayetlerinden onları şimdi eyle ya Rabbi. Ya Rabbel
Tekrar helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Allah sizlerden ve şehidimizden razı olsun. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
El Fatiha. Vatan, millet, devlet uğruna fedai can eden vefa şehidimizi senin huzuruna gönderiyoruz. Şehidimizi affeyle ya Rabbi. Günahlarını bağışla ya Rabbi. Sevgili Peygamberimizin hamd isimli sancağı altında haşr-ı cem eyle ya Rabbi. Havz-ı Kevser'den içmeyi nasip eyle ya Rabbi. İlahi geride bıraktığı kederli ailesine, arkadaşlarına, vatanımıza,
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahü Ekber ve lillahil hamd. Allahu la ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Sağdan devam ediyoruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.